Avukata bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Şimdi benim bir arkadaşım var. Çok delikanlı çocuk. Hani dobra, dürüst, yakışıklı, afili bir kardeşimiz. Hani mahallenin en güzel abisi yani.
Kendini diyor.
Şimdi bu arkadaşın da bir kız kardeşi var. O da böyle son derece yani dünya güzeli, namuslu, çalışkan, dürüst.
Ayşe'ydi. Bir alkış alalım mı?
Sağ olun, sağ olun. Elleriniz dert görmesin. Şimdi bu kız kardeş de son derece zengin bir beyle evli.
Evet. O zaman kocaman bir alkış değil mi buna?
Sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Şimdi bu kız kardeşimiz bu evlilik sırasında eski sevgilisiyle halka açık bir yerde yani bir pastanede sadece muhabbet etmek suretiyle buluşmuş.